Merhaba arkadaşlar.
Can cesetten ayrılacak, baca yanmaz ocak.
Biliyorsunuz ki ben Zeytinköy'e hemen hemen her gün yemek götürüyordum ama 3 gündür yemek götüremiyorum çünkü paramız yok ve kimse de bize para göndermedi.
Selam olsun kucak kucak dostlar beni hatırlasın.
Şimdiye kadar gönderenlerden Allah razı olsun.
Gece sendin ey derdim, gündem karar
Yemek gönderenlerden Allah razı olsun. Kıyafetleri hazırladım arkadaşlar.
Garip
Eğer bugün yemek götürebilirsem şu kıyafetleri kız, kadın erkek diye ayırdım.
dostlar beni hatırlasın. Açar solar türlü çiçek, kimler gülmüş kim gülecek?
Şöyle göstereyim size. Bunların hepsini götüreceğim.
Murat yalan, ölüm gerçek,
Çoraba ihtiyacım var. Bereye, yani şapkaya ihtiyacım var.
yavaş yavaş börkü başa nereye?
Bana yardımcı olun arkadaşlar lütfen. 2 gündür uyku uyumuyorum.
Veysel gider, adı kalır, dostlar beni.
Siz de bir gün rahat uyku uyursunuz. Gözünüzü kapatırsınız. Çok teşekkür ederim her şey için. Allah'a emanet olun.